Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben eğitim danışmanı, öğrenci koçu Korkut DABAN. Özellikle sınavlara hazırlık ve sınav stresi konularında genel anlamda sorun yaşayan öğrencilerimize psikolojik destek ve mesleki rehberlik desteği vermeye çalışıyoruz. Bu nedenle bizleri takip etmeyi düşünen, bu konularla ilgisi olan arkadaşlarımızı kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, son videomuzda T Y T'ye ne zaman çalışmalı, yani başlamalı, T Y T'yi hangi takvim içerisinde sürdürmeli ve neticelendirmeli konusunda sizlerle bilgi paylaşımında bulunmuştuk. Bugünkü videomuzda özellikle A Y T konusunu konuşacağız. A Y T konusu Y K S programında önemli bir başlık. Keza hepinizin de bildiği üzere T Y T sınavı biraz daha yoruma, yani genel kültür, genel yetenek tarzı bilgilerle yeterli olan bir sınav. Ancak A Y T sınavı T Y T'den çok farklı. Zaten özellikle A Y T sınavında hem yüzde olarak hem de konu içeriği olarak ağırlık oluşturuyor. Yani üniversiteye yerleşme noktasında öğrenci arkadaşlarımızın A Y T sınavındaki başarısı final skorunu belirliyor. T Y T muhakkak önemli. Ancak unutmamalı ki herhangi bir Y K S öğrencisi, yani ortalama bir Y K S öğrencisi T Y T sınavında standart bir başarı yakalayabiliyor. Ancak aynı öğrenci A Y T sınavında benzer performansı sergilemekte güçlük çekiyor. Bunu şöyle de değerlendirebiliriz. Soru sayılarına baktığınız takdirde konu dağılımıyla beraber A Y T sınavında sayısalcıların, eşit ağırlıkçıların ve sözel öğrencilerin netlerinin belli bir oranda düştüğüne tanık oluruz. Bu nedenle sizlerin daha dikkatli olması noktasında ve sınav takvimini sağlıklı yönetmesi için A Y T sınavının önemini bugün bir kez daha dile getireceğiz. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz yıllarda özellikle sınavın iki farklı takvimde olduğu, yani e, biliyorsunuz birinci tur sınav, yani T Y T sınavı daha önce A Y T sınavıyla aynı tarihte yapılmıyordu. Aralarında yaklaşık iki üç aylık bir boşluk vardı. Bu nedenle gerek öğrenciler gerekse özel öğretim kursları ve okullar derslerine program olarak başlangıç noktasında A Y T'den başlıyorlardı. Yani öncelikle T Y T başlıyor, T Y T bitiriliyor, ondan sonra A Y T'ye geçiliyordu. Çünkü A Y T sınavı Haziran ayında yapılmaktaydı. Ancak son yıllarda sınav takviminin değiştirilmesiyle birlikte, yani T Y T ve A Y T sınavının aynı tarihe, aynı hafta sonu itibariyle düzenleniyor olması bu konuda çalışma prensibini doğrudan etkiledi diyebiliriz. Bu nedenle sene başından itibaren A Y T çalışma imkanı var. Ancak burada önemli bir husus var.
Sevgili arkadaşlar, A Y T sayısal konular için konuşacak olursak bugün bir ma- matematik konusu T Y T birinci etap, A Y T ikinci etap. Yani birbiriyle ilişkili, bağlantılı, yani başlangıç konusu T Y T olan konular için, dersler için konuşuyoruz. Mutlaka T Y T'nin önce bitirilmesinde fayda var. Zaten önceki videomuzda da buna genel olarak değinmiştik. Yani T Y T'de öncelikli olan konuları bitirmekte fayda var. Aksi takdirde A Y T çalıştığınızda o dersi ve konuyu anlamakta güçlük çekebilirsiniz. İşi kolaylaştırmak adına birbiriyle ilişkili bağlantılı konular varsa mutlaka T Y T'si bitirilmeli. Yani T Y T kısmı önce bitirilmeli, sonra A Y T'ye geçilmeli. Peki A Y T için önümüze bir takvim koyabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, T Y T için yorum sınavı derken A Y T için teknik bilgi sınavı diyoruz. Şöyle açıklayayım. Daha önce çalışmış olduğunuz bir konu olsa dahi A Y T konusunu tekrar etmekte fayda var. A Y T'de konuya hakim değilseniz o soruyu çözmeniz mümkün değil. Çözseniz dahi sorunun yanlış olma ihtimali çok yüksek. Şimdi elimizde sihirli bir değnek yok. Ancak şunu unutmayalım. Bakın Eylül ayı bitmek üzere. Önümüzdeki Ekim, Kasım, Aralık ayları çok önemli. Bu üç ay içerisinde mümkün mertebe ocağı da ekleyecek olursak, yani yarı tatile kadar T Y T'yi bitirmekte fayda var. Şimdi hocam A Y T'yi çalışmayalım mı diye sorabilirsiniz. A Y T çalışabilirsiniz. Ancak genel tabloya göre konuşacak olursak arkadaşlar, yani ortalama bir Y K S üniversite hazırlık öğrencisinin dikkat etmesi gereken husus önce T Y T'yi halletmek. T Y T'yi bitirip bir kenara koymak. Sonra A Y T'ye başlamak. Yalnız bu konunun dışında kalan bir grup öğrencimiz var. Şimdi biz hiçbir şekilde öğrencileri kategorize etmiyoruz. Yani ne sınıfsal anlamda, ne okul anlamda, ne diğer konularda. Ancak şöyle bir gerçek var. Özellikle L G S'ye hazırlıklı girmiş ve bu nedenle yüksek bir başarı yüzdesi yakalayıp okudukları, yaşadıkları şehrin yüksek yüzdeli okullarına, yani fen liselerine ve Anadolu liselerine, proje okullarına yerleşmiş olan öğrencilerin altyapı avantajı olduğu için A Y T hazırlıkta çok güçlük çekmezler. O yüzden eğer T Y T'yi bitirmişseniz veya T Y T'yi bitirmek üzereyseniz, yani yakın zamanda danışan öğrencilerimin sorduğu soru, hocam T Y T'yi bitirdik ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeyin, A Y T'ye başlayabilirsiniz. Aynı şeyi sizlere de söylüyorum arkadaşlar. Doğru bir tane. Eğer T Y T çalıştıysanız, özellikle mezun öğrenciler, bakın geçtiğimiz yıllarda T Y T'yi bitirmişse, A Y T'yi de çalışmışsa, yani eksikleri olabilir, bitmemiş de olabilir A Y T.
Bu sene itibariyle A Y T'ye en geç Ocak-Şubat ayında çalışmaya başlayabilirler. Bakın en geç dedim. Bu ne demek? Eğer T Y T'ye hakimseniz, T Y T'yi bitirmişseniz ve geçtiğimiz yıl girmiş olduğunuz sınavlarda belli bir net başarı sırası yakaladıysanız hemen A Y T'ye başlayabilirsiniz. Yalnız A Y T konularını çalışırken bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bilgi içerikli konu dedik. Bilgi içerikli sınav dedik. T Y T'de daha çok soru üzerinden çalışabilirsiniz. Yani sadece soru çeşitleri, soru bankası, soru türü, deneme sınavı, yani T Y T denemeleri üzerinden bir hazırlık yapmanız mümkün. Çok fazla ders çalışmasanız da, yani konu çalışması olmasa dahi T Y T soru bankaları üzerinden, soru üzerinden çalışabilirsiniz. Ancak A Y T'de durum biraz farklı. A Y T, A Y T bilgi gerektirdiği için eğer konuya hakim değilseniz, o konuyu okuyup çalışıp anlamadıysanız o konuyla ilgili soru çözmenin de çok fazla bir anlamı yok sevgili dostlar. Yani mutlak surette zaten çözdüğünüz soruların ciddi bir kısmı yanlış çıkacağı için uyarıda bulunuyorum. O yüzden A Y T'yi de en geç Ocak-Şubat gibi başlayıp Nisan bilemediniz Mayıs'ın ilk iki haftası içerisinde bitirmek, geriye kalan bir ay içerisinde, yaklaşık bir aydan kırk günden bahsediyorum. Yani Y K S oturumlarına bir ay kırk gün kala hızlı genel tekrarlar, bu T Y T için de geçerli, A Y T için de geçerli ve deneme sayısını olabildiğince arttırmak ve yine en önemlisi hızlı soru çözümü, yani sürat. İlerleyen zamanlarda gerek zaman yönetimi gerekse stres yönetimi ile ilgili farklı videolarımız olacak. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.